Ya Derya ben de gelsem mi?
Sen de mi gelsen? Güzel olurdu. İyi olurdu ama Ceyhun akşam babamın iş arkadaşları da gelecek. O yüzden...
Ya hallo. Ya çift kumrular gibisiniz yani. Şu an böyle bir enerjiniz geliyor bana. Ne oldu? Gözün mü ağrıyor?
Abicim ben size söyleyeyim. Benim şarkıcılığa yeteneğim var ya. Ben oyunculukta çok kötüyüm abi. Yapamadım ki Kamelya'yı.
Kızım ne alakası var ya? Üf, o değil de herifleri de aradık. Gelin evi alın diye. Şimdi peşimize düşecekler.
Allah razı olsun adamlardan. Bizi bu dar sokaklardan kurtaracaklar inşallah.
İki o karanlık odamız vardı. Sonunda biz de aydınlık bir eve kavuşacağız.
Ha, kavuşacaksın aydınlığa kavuşacaksın da bir daha sokakta oturup böyle çay içemeyeceksin, çekirdek çıtlayamayacaksın, onu ne yapacağız? Kız bütün evler birbirine benziyormuş. Artık bol camları alıp ev görmeye gitmeye de gerek yok.
Kız Şehriban, spor salonları varmış içeride.
Ne?
Spor salonu, kafeler, restoranlar varmış. Artık günümüzü orada yaparız anacığım.
Fatma, evinde misafir ağırlayamadıktan sonra siper salonunu ne yapacaksın, kafeteryayı yapacaksın, restorantı ne yapacaksın?
Benim oğlan diyor ki bize buradan ev vermeyecekler. Çok uzaklardan verecekler diyor.
Servet abi de öyle diyor. Bunlar diyor 2-3 gün diyor yüzünüze gülecekler sizin diyor. Sonra gösterecekler size gününüzü diyor.
Anacığım kocaman adamlar. Biz de imza verdik o kadar. Tapuları da verdik.
Ya anacığım mahalleyi yıkmadan düzelttirmenin çaresi yok mu? Ben onu anlayamıyorum. Niye yıkıyoruz mahalleyi? İlla yıkmak mı lazım? Kız size koymuyor mu? Pılını pırtını toplayıp mahalleyi bırakıp gideceksin ya. Hiç olacak şey mi?
Ya Şehriban, sanki İstanbul'da artık böyle mahalle mi kaldı anacığım?
Fatma ben ne diyorum? Ben de aynı şeyi diyorum. İstanbul'da mahalle kalmadı diyorum. Kız mahalle dizileri bile tutmuyor artık. <laughs>
Güzel. Yalnız bu Mahmut dayı bayağı zengin biri ha.
Yolunacak kaz ayağımıza geldi hacı. Bana bak, istersen bir ara buluşalım şunlarla.
Bak onu doğru dedin işte. Arayalım. Canım şu Mahmut İnşaat'ı bağlayabilir misin lütfen?
Allah'ıma kitabımı arıyorlar ha. Alo, Mahmut İnşaat, Kamelya ben.
Kamelya Hanım merhabalar. Ben bu Alican şirketinden Ali, konuşmuştuk sizinle.
Evet Ali Bey, düşündünüz mü teklifimizi acaba?
Tabii tabii düşündük, tartıştık, konuştuk. Fakat şimdi bizim size birkaç sorumuz olacak. Bu Mahmut İnşaat ne zaman kuruldu acaba? Biz adını ilk kez duyduk da.
Şimdi şöyle yapalım Ali Bey, ben sizi şirketimizin CEO'su Mahmut Can'a aktarayım. Kendisi aynı zamanda Mahmut Bey'in oğlu olur. O size güzelce bütün projeyi anlatsın. Teşekkürler. Aktarıyorum. Bir saniye hattan ayrılmayın lütfen.
Ali Bey iyi günler.
İyi günler efendim, iyi günler.
Ben Mahmut İnşaat Grubu'nun sahibi Mahmut Bey'in oğlu Mahmut Can. Şimdi asistanım size bahsetmiştir. Biz sizin şirketinizle ciddi ciddi ilgileniyoruz. Kendisini çok beğendik ve şöyle bir huyumuz var. Huyumuz kurusun ailecek. Biz beğendiğimiz her şeyi satın alırız. Ancak bunlar telefonda tabii konuşulacak detaylar değil. Şöyle yapalım. Biz sizi güzel bir akşam yemeğine davet edelim. Sizi ağırlayalım, güzel bir et yedirelim. Onun üzerine de bütün detayları konuşuruz.
Yemek? Tabii hay hay, ne güzel olur. Ne güzel.
Güzel. Biz böyle ailecek açık insanları çok severiz. O zaman asistanım size yeri ve zamanı bildirecektir.
Görüşmek üzere efendim, saygılar.
Hayırlı günler dilerim.
Kız, Kamelya!
Yetenekli çıktım oğlum.
Çıktın tabii lan. Şş, bana bakın. Bu sefer sağlam zengin tezgahı kurmamız lazım ha. Tamam mı? Ayık olacağız, iyi çalışacağız yani.
Selam Kandi.
Selam.
Bugün burcuna baktın mı?
Ben burçlarla ilgilenmiyorum.
Beni tarif etmişler burcunda ya. Kalktım geldim.
Buyurun bir şeyler yiyin.
İştah mı bıraktım ben de? Börülce yerken bile bıyıkların geliyor aklıma.
Yani en iyisi ben şu bıyıklarımı keseyim de herkes kurtulsun.
Was? Sakın! Zaten kötü rüya gördüm. Şimdi rüyamda seninle böyle saunadayız. Su getirsenize.
Yok yok geçti.
Çok sıcak içerisi ama nasıl terliyoruz yani böyle şip şap şip şap terler akıyor bıyıklarından böyle. Ondan sonra ben böyle sana eriyorum. Tamamen suya dönüyorum yani. O kadar korkunç bir şeydi ki.
Aman Allah korusun. Maşuka Hanım izninizle benim işlerim vardı.
Dur gitme. Seni sürprizlerle şımartacağım.
Ne bunlar? Ne bu?
Argan yağı. Bıyıkların için. Sabahları bıyıklarına süreceksin onu böyle parlatacak, böyle güçlendirecek.
Bu ne?
Bıldırcın yumurtaları. O ses tonun için. Onu da böyle kıracaksın, yiyeceksin. Ondan sonra sesin hep böyle kalacak.
Çok teşekkür ederim. Çok zahmet etmişsiniz ama kusura bakmayın benim gitmem gerekiyor.
Kusurun var mı ki bakayım? Sen bakma. Ben baktığın yerde olurum.
Hadi ben de kalkayım artık. Sen de o telefonu taşıyorsun, bari arada bak. Merak ediyorum.
Maşuka sen bizi mi dinliyorsun?
Öf. Ya hadi gidelim mi Ceo?
Kızım ben emniyete gidiyorum. Sen...
Ha süper, ben de geliyorum. Yok. <laughs> Kuaföre gideceğim, kırıklarımı aldıracağım biraz. Hadi çöz Derya.
Ana. Bunlar yine bak birbirlerine bozuk ya. Bak bak. Bizimkinin pozları bak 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 bak. Çene gidecek şimdi öne doğru. Ben biliyorum kardeşimi ya. Şş, bana bak.
Ha?
Yine mevzu çıkacak. Şunların arasını yapmamız lazım.
Abicim bu iş böyle gitmez, ben sana söyleyeyim yani. Ben bu akşam yemekten sonra Derya'yla bayağı konuşuyorum. Bir şey yol yapacağım abi.
Ya kızım şu kıza biraz yürümesini öğretsene.
Hayır yani öğretiyorum da herkes bir biz değil sonuçta yani. Hani flört bizim işimiz.
Evet. Haydi arkadaşlar. Çimento bizim işimiz. Hadi. Haydi. Enerjimizi düşürmüyoruz. Haydi bakalım. Haydi, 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 haydi. Haydi. Akşama zenginiz. Mahmut Bey, Hamiyet Hanım hoş geldiniz.
Merci şekerim. Mahmut canım, kurban olduğum ne yapıyorsun?
Anacığım sen role mi girdin kız?
Acayip girdim role. Bu gece Hamiyet'e öttüreceğim, pardon.
Derya, teklifi Ferdi ile siz yapacaksınız. Her şey çantada değil mi?
Evet, her şey çantada ya. Çok heyecanlı.
Hadi bakalım.
Ceyhun annem bak en sevdiğin yemeği yaptım. Karışık kızartma. Dök yoğurdunu da bol bol dur ben dökeyim.
Dökme! Sarımsaklı değil mi o?
Sarımsaklı Ceyhun nasıl olacak başka?
Yok anne ben normal yoğurt alayım.
Allah Allah öyle tadımı çıkar oğlum. Yeni icat çıkartma başıma.
Anne yok dökme vallahi şey değil yani.
Öpüşecek belki yenge. Öpüşeceksin değil mi?
Ya ne alakası var Allah Allah. Midem yanıyor o yüzden şey yapıyorum.
Aha.
Ceyhun, bak annem, beni bir arkadaşın gibi gör. Anneden hiçbir şey saklanmaz. Bak ölümü gör, doğruyu söyle bana. Senin Derya ile öpüşen bir ilişkin mi var?
Anne ya bu nasıl bir soru? Böyle sorulur mu ya? Yemin ediyorum bu kız geldikten sonra senin ayarın kaydı ha.
Ne var Ceyhun? Seven insan öper.
Benim Öpüşme Sırları diye bir kitabım var. Arada sırada al onu, teknik öğren.
Ya siz niye böyle sürekli bana karışıyorsunuz? Sizin işiniz yok mu ya? Siz bana karışmayın abi. Bana hiç ellemeyin bana, tamam.
Hadi dök dök yoğurdunu dök. Derya da sarımsaklı yiyordu.
Anne! Of!
Olmaz.
Tamam yeter.
Beyefendi, aman diyeyim. Mahmut Bey yemeğine başlamadan biz ağzımıza bir lokma dahi koymayız. Rica ediyorum.
Sağ ol Necati. Hadi afiyet olsun.
Neco, bana 1,5 kilo et söylesen kişisel. Tukan diyetindeyim de ben. Hep et yeniyor ya, ekmek yok. Doymak zorlaşıyor tabii.
Garson, hemen bu dolarları al, bu dolarları ve bize 1,5 kilo et getir. Bülent Ersoy'un yediğinden.
Mahmut Bey, biz bugün şöyle bir şirketinizi araştıralım dedik ama galiba Türkiye piyasasında yenisiniz, öyle mi?
Çok yeni, çok yeni ama ben oğluma bıraktım. Şirketi o ilgileniyor. <laughs>
Mahmut canım Amerika'da okudu, geldi aslanlar gibi şirketin başına geçti.
Vur anam bir daha vur be.
Ah! Kurban olurum.
Şimdi beyler ben size durumu özetleyeyim. Biz ağırlıklı olarak Dubai ve Katar'la iş yapıyoruz. Dubai Prensi ile zaten Katar Prensi benim üniversiteden çok samimi arkadaşım. Bize sormak istiyorsanız gidip onlara sorabilirsiniz. Misal git Dubai Prensi'nin yanına selamun aleyküm de. Sana ilk cevabı ne olacaktır? Heh, sence? Ben sana söyleyeyim. Aleyküm selam olacaktır. İşte bu kadar iyi tanıyoruz onları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?